Seni tanımak güzeldi. Şikibidi tuvalet. Evet, seni de ama dünya yok olmak üzere. Seni götürmeliyiz. Hadi git sen. Görüşürüz. Elveda dostum. Hadi gitmemiz lazım şikibidi koş. Evet. Aa bak, portal açılmış. Evet, görüşürüz dünya. Seni tanımak güzeldi ama ya buna geçersen başka evrene gideceğim ya da öleceğim galiba. Neyse, en azından dünyayı tanımak güzeldi. Allah, ben nereye geldim burada? Portaldan geçtim de bunlar ne evreni lan? Bakalım yine neler varmış da hadi bakalım. Oo bak güzel de. Bak oğlum, bu ne lan? Oğlum bilgisayar ırkı mı varmış ki de? Bilgisayar ırkı gelmiş. Lan ne oluyor? Hayır! Hayır, ne oluyor? Hayır, öleceğim.